Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sesim çok kötü olduğu için özür dilerim, hastayım. Öbürkü videodan da anlayabileceğiniz gibi. <coughs> Şimdi arkadaşlar sigara patlatma şakalarını izleyeceğiz 2016. <coughs> Çok komik olacağını düşünüyorum. Hadi izleyelim. Yohaman. Yohaman. Ya bu introyu ne biliyorum. Arkadaşlar ya. Gülmeme challenge bu arada. Bu arada arkadaşlar konuşayım, 30 saniye sonra telif hakkı yiyorum. Onu satayım. Ben bile korktum. Arkadaşlar bak, ben patlamaları da komik ama şeyi çok komik. Böyle dağılımı, sigaranın kağıdı dağılıyor ya, o çok komik. Bak arkadaşlar, elinde gördüğünüz gibi nasıl dağılıyor. Tabii çok zararlı arkadaşlar sigara içmek. Hala gülmedim şu an. Hala gülmedim. Ağzında patlamadı. Sesini açayım biraz. Evet arkadaşlar. Şimdi gülersem challenge'ı kaybediyorum. Videoyu da sonlandırıyorum. Ve bunun şerefine 3 like gelirse beni çok mutlu etmiş olurdunuz.
Ses gelebilir şu an arkadaşlar. Sandalyem kaydı. Bakalım videoya bakalım. Arkadaşlar güldüm. Bak arkadaşlar ama korkarak güldüm, bak şöyle. Bak aniden patladı. Evet arkadaşlar, videomuz 3 dakika. Önce 3 dakika.
Kar yaptım oğlum.
Evet.
Yapıyor daha yeni sarıyor.
Bakalım. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atmayı, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve daha da böyle daha da çok gülmeme challenge falan istiyorsanız 3 like gelsin. O benim için yeter. Kanalımız gelişe gelişe ömrümüz de uzayacak. Nasıl anlatsam yani arkadaşlar, yakın zamanda zaten bilgisayar kanalım da olacak. O kanaldan da kardeş kanallar yapacağım. Kardeş kanallardan oradan gelebilirsiniz. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Snapchat ve Instagram ya unuttum arkadaşlar. Instagram ve Snapchat takip etmeyi unutmayın ve hoşça kalın.